Bir görüntü değil. Bak, bak her tarafta pislikler var.
O ekmekler hepsi çöpe gidiyor abi.
Bak her tarafta pislikler var. Bak, bak bunlar ne? Arkadaşlar çekin bakalım şunu.
Yani çöpe gidiyor.
Ya bak şu anda, şu anda patatesler yerde.
Burada şey var.
Doğru görüyor musun? Ben görüyorum.
Doğru abi. Doğru vallahi abi.
Yani haklı mıyım?
Yok, haklısın abi, doğru.
Yani bu hoş bir görüntü değil. Bak her taraf yerler e, kayıyor ve yağ dolu bak yağ. Yerler yağ. Bu tavuklar niye burada dışarıda böyle duruyor bak arkadaşım bak.
Şey bunları temizliyorlar abi.
Tavuk bak. Tamam da bak şu anda sıcak ortamda bu bozulabilir. Şu anda televizyonları izliyor musun?
İzliyorum abi, izliyorum.
Ee, tavuktan zehirlenmeleri, dışarıda satılan gıdalardan zehirlenmeleri görüyor musun? Görüyorsun.
Evet abi, görüyorum.
Bu şu ortam bak bu ne? Bu ne bu? Bu ne arkadaşlar?
Bu şey baharat ya, baharat.
Ne bu? Bu ne bu? Bak, gelir misin ustam bu ne? Bu ne bu?
Baharat abi.
Baharat da yerde duruyor bu. Öksürdüğünüz zaman, tıksırdığınız zaman üstüne gidecek. Hapşırdığınız zaman üstüne gidecek. Olmaz ki. Üstü açık tavuk bak tavuklar burada lanet lanet duruyor.